5. Sınıf Matematik Ders Kitabı 5. Ünite Veri Toplama ve Değerlendirme, Uzunluk ve Zamanları Ölçme. Sayfa 196 öğrendiklerimizi uygulayınız. Aşağıdaki soruların araştırma sorusu olup olmayacağını nedenlerini belirterek altlarını yazınız. A. Sınıfınızdaki arkadaşlarınızın en çok sevdiği ders hangisidir? Araştırma konusu olacaktır. Onun için artı koyuyorum. Siz araştırma sorusu olur şeklinde not alabilirsiniz. B. Okulunuzdaki arkadaşlarınız ellerini günde kaç kez sabunla? Evet, burada arkadaşlara tek tek sorup araştırma yapılarak bir istatistiki bilgi çıkartabiliriz. Olur. Bulunduğunuz il hangi coğrafi bölgededir? Bunun cevabı nettir arkadaşlar. Araştırma konusu olamaz. Okulunuzdaki öğrenci temsilcisinden beklentileriniz nelerdir? Evet, burada da herkesin farklı beklentileri olabilir. Bir araştırma konusu olacaktır. Sınıfınızdaki arkadaşlarınız çevreyi korumak için neler yapmaktadır? Yine araştırma konusu olur. C'deki hariç hepsi araştırma konusu olacaktır. Sınıf arkadaşlarınıza hangi içeceği seversiniz sorusunu yöneltiniz. Aldığınız cevaplara göre bir sıklık tablosu düzenleyiniz. Sıklık tablosundaki verileri sütun grafiğiyle gösteriniz diyor. Evet, burada da kendi sınıfımıza göre arkadaşlar arkadaşlarımıza sorarak en çok sevdikleri içecekleri belirleyip toplam kaç kişinin hangi içeceği sevdiğini bularak önce bunu sıklık tablosuna daha sonra grafiğe dönüştürebilirsiniz. Sayfa 197 3. soru. Bir iş yerinin tüm çalışanlarına öğle yemeğinde karnıyarık, türlü, taze fasulye, ıspanak, pırasa yemeklerinden hangisini tercih ettikleri sorulmuş. Buna göre altta da grafikler verilmiş. Bakalım, karnıyarık 30, türlü 35, taze fasulye 45, ıspanak 20, pırasa 15. En çok tercih edilen yemek 45 ile taze fasulye, T nokta fasulye olarak kısaca yazıyorum arkadaşlar. Taze fasulye. En az tercih edilen 15 kişiyle pırasa. Taze fasulyeyi tercih edenler karnıyarığı tercih edenlerden kaç kişi fazla? Karnıyarık 30 olduğu için 45'ten 30'u çıkartıyoruz. Cevabımız 15 kişi fazla. Pırasayı tercih edenler türlüyü tercih edenlerden kaç kişi az? 35'ten 15'i çıkartıyoruz. 20 kişi daha az. Bu iş yerinde kaç kişi çalışmaktadır? Buradaki tüm sayıları toplayalım. Topladığımız vakit arkadaşlar 145 kişi olmaktadır. E. Sıklık tablosundaki verilerle bilgisayarda bir sütun grafiği oluşturunuz. Oluşturduğunuz grafik ile yandaki grafiği karşılaştırınız. 4. Yine benzer bir soru var. En çok sevilen spor dalı hangisidir? Baktığımız zaman arkadaşlar 16 ile futbol. Buraya futbol yazıyorum. En az sevilen 5 kişiyle yüzme.
Basketbolu sevenlerin sayısı yani 10 kişi. Yüzmeyi sevenlerden 5 kişi. 10'dan 5 çıkartıyorum. 5 kişi fazla. Hangi iki spor dalını sevenlerin sayıları toplamı futbolu sevenlerin sayısına eşittir? Futbola bakalım. Futbol 16 kişiydi. 16 olan hangi ikisinin toplamı var? 9'da 7'yi topladığım vakit 16. Voleybol ve atletizm ikisinin toplamı futbolun toplamına eşittir. İki şubede toplam kaç öğrenci vardır? 10, 15, 24, 31, 41, 47. Toplam 47 öğrenci var. Sayfa 198 5. soru. Yine benzer bir soru. En çok satılan oyuncak baktığımız zaman arkadaşlar 120 oyuncak ile otomobil. En az 40 ile yapboz. Yapbozun fiyatı 18 TL olduğuna göre yapboz satışından kaç lira? Yapboz 40 taneydi arkadaşlar. 18 ile 40'ı önce ben 44 ile çarpıyorum. Yanına 0 ekleyeceğim. 4 kere 8 32 elde var 3. 4 kere 1 4 7. 720 lira elde edilmiş. Ç. Hem otomobil hem de trenin fiyatı 40 TL'dir. Otomobil ve tren satışına toplam kaç lira? Evet. Otomobil 120 idi. Tren sayımız da 30. Topladığımız vakit arkadaşlar toplam 150 tane oyuncak. İkisinin de fiyatı aynı olduğu için 150 ile 40'ı çarpıyorum. Yine 4 ile çarpıp 0 ekleyeyim. 0, 20 elde var 2, 600, 0 ekledik. Toplam 6000 lira olacaktır. 6. Bir hastanede bir haftanın 5 gününde muayene olan hastaların sayıları aşağıdaki farklı iki grafikte gösterilmiştir. Grafiğe göre soruları cevaplayınız. Evet, iki grafikte aslında aynı grafik. Sadece buradaki aralıklar farklı. Burada her bir aralık 50'yi ifade ederken diğer tarafta her bir aralık 100 hastayı ifade etmektedir. Aslında aynı grafiktir. Grafiklerden hangisi yanlış yorumlamalara yol açabilir? Nedenini açıklayınız. Evet, buradaki aralıklarımız daha büyük olduğu için arkadaşlar aradaki 250, 150 gibi ifadeleri anlamakta zorluk çekebiliriz. Onun için yanlış anlaşılabilir. Uzunluk ve zaman ölçme. Sayfa 204. Öğrendiklerimizi uygulayınız. Boşluk doldurma. 76 kilometre, 76.000 metre, 1 kilometre 1000 metre olduğu için 1000 ile çarpıyoruz. 68 metreyi santimetreye çevirirken 1 metre 100 santim olduğu için 100 ile çarpıyoruz. 47 metre 470 desimetre, 128 milimetre 12 tam 10'da 8 santimetre, 812 santimetre 8 tam %12 metre, 19 santimetre 190 milimetre, 18 desimetre 180 santimetre. Yan taraftan 895 metre 0 tam binde 895 kilometre, 9 metre 9000 milimetre, 69 milimetre 0 tam binde 69 metre, 3600 milimetre 36 desimetre, 247 santimetre 24 tam onda 7 desimetre, 2068 desimetre, 206 tam onda 8 metre, 7 desimetre 7000 milimetre. İkinci soru. Seda Hanım bir parkı çevreleyen parkurda 5 tur koşmuştur. Parkurun uzunluğu 1250 metre olduğuna göre Seda Hanım parkta kaç kilometre koşmuştur? 1250 ile 5 tur koştuğu için 5'i çarpıyorum. 6250 metre. Kilometre dediği için arkadaşlar 1 kilometre 1000 metre olduğundan dolayı 6 kilometre 250 metre koşmuştur. Üçüncü soru. Bir işçi 7,5 metre uzunluğundaki kabloyu 3 eş parçaya ayırıp kullanmıştır. İşçinin kullandığı her parçanın uzunluğu kaç santimetredir? 7,5 metreyi ben santimetreye çeviriyorum arkadaşlar. 750 santimetre. Bunu 3'e böldüğümüz zaman her bir parça 250 santimetre olacaktır. 4. Sema'nın boyu 1 tam %36 metre, babasının boyu 185 santimetredir. Sema'nın boyu babasının boyundan kaç milimetre kısadır? Öncelikle Sema'nın boyunu santimetreye çevirelim. 136 santimetre, babası 185 santimetre. Çıkartıyorum, santimetre olarak vuruyorum. 5'ten 9 çıkmaz, 15'ten 9, 6 çıktı 9. Pardon, burada 9 dedim yanlışlıkla, 6 olacaktı. 15'ten 6 çıktı 9, burada kaldı 7, 7'den 3 çıktı 4, 49 santimetre, milimetre dediği için 10 ile çarpıyoruz. 490 milimetre kısadır. Beşinci soru. İki şehir arasındaki karayolunun uzunluğu 640 kilometredir. Bu şehirlerden karşılıklı olarak aynı anda hareket eden otobüslerden biri yolun 4'te birini, diğeri yolun 5'te 2'sini gidince mola vermiştir. Mola verdiklerinde bu otobüsler arasında kaç metre uzaklık vardır? Evet, buradan şöyle 640 metrelik iki şehir arası olsun. 4'te birini gitmiş. 640'ı 4'e bölüyorum. Evet, 160 çıkacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde 160 çıktı. Birincisi şöyle olsun. Burası 160 gelmiş olsun. İkincisi de 5'te x diyor. 640'ı 5'e bölüyorum. 1, 5, 1, 14, 2, 10 çıkarttım. 4 kaldı. 40'ın içinde 5, 8, 128. 2 gittiği için 128 çarpı 2, 6, 4, 5, 256. 256 da şöyle olsun arkadaşlar. Burası olsun. 256. Birinci burada, ikinci burada. İkisinin arasındaki farkı soruyor bana. 256'dan 160'ı çıkartıyorum. Cevabımız 96 olacak. 96 kilometre fark var. Bana metre olarak sorduğu için 96 kilometreyi metreye çeviriyorum. 96.000 metre. Çokgenlerin çevre uzunluklarını hesaplama. Sayfa 210 öğrendiklerinizi uygulayınız. Aşağıdaki çokgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayın. Evet, çevresi 3 tane kenarın toplamına eşittir. 8, 8, 6'yı topluyorum. 8, 16, 6 daha 22 santimetredir çevresi. Yandaki dikdörtgenimize bakalım. Kısa kenarı 4, burası da 4'tür. Uzun kenarı 7, karşısı da 7'dir. Bunu istersem kısa ve uzun kenarları topluyorum. 7 artı 4, 11. 2 tane uzun, 2 tane kısa olduğu için bunu da 2 ile çarpıyorum. 22 santimetredir çevresi. Burada bir karemiz var. Karenin tüm kenarları eşit olduğu için 4 tane kenarı da 9'dur. 4 çarpı 9, 36 santimetredir çevresi. Burada bir paralel kenarım var. Karşısı 6'dır. Burası da 3'tür. Yine dikdörtgenin çevresini hesaplar gibi 6 ile 3'ü topluyorum. 9. Burada da 6 ile 3'ü topluyorum. 9. 2 tane olduğu için 9 artı 9 veya 9 çarpı 2 18 santimetre olacaktır. Burada bir yamuğum var. Yamuğun tüm kenarlarını topluyoruz. 7, 3 daha 10, 6 daha 16, 5 daha 21. Buranın çevresi 21 santimetredir. 211. Aşağıdaki çokgenlerin çevre uzunluklarını tahmin ediniz. Sonra bu çokgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayarak bulduğunuz sonuçlara tahmininizi karşılaştırınız. Tahminimizi yazmayacağım arkadaşlar. Siz önce tahmin edin. Daha sonra benim gerçek sonuçlarımla karşılaştırabilirsiniz. Paralel kenar burası 14, burası 6. Topluyorum arkadaşlar. 20, burası da 20. İkisinin toplamı 40 santimetredir. Yamuğa bakalım. Yamuk 22, 15, 13 ve 10'u topluyorum. Hepsini topladığımız vakit 60 santimetre olacaktır. Dikdörtgenimiz burası 43, kısa kenar 18. Topladım arkadaşlar 40, 50, 61. Burası da 61 olacağı için 61 çarpı 2 126 santimetre, 122 santimetre, özür diliyorum. Bir tane eşkenar dörtgenimiz var. Tüm kenarları eşit olduğu için 16 çarpı 4, 16, 32, 64 santimetredir çevremiz. Üçüncü soru, bir dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 78'miş. Bu dikdörtgenin uzun kenarı 24 santim olduğuna göre kısa kenar. Evet, burası da 24'tür. 2 tane 24, 48 santim. 78'den uzun kenarların toplamını çıkartıyorum. 48'i geriye 30 kaldı. Bu 30 iki tane kısa kenarın toplamıdır. Dolayısıyla kısa kenarlarım 2'ye böldüğüm vakit 15 15 olacaktır. Dördüncü soru. İkizkenar üçgen biçimindeki bir havuzun çevresinin uzunluğu 60 metre. İkizkenar olduğu için arkadaşlar ben 60'tan 12'yi çıkartıyorum. 48. 48 bu ikisinin toplamı olduğundan dolayı 48'de 2'ye bölüyorum. Buralar 24 ve 24 metre olmak zorunda. 5. soru. Bir dikdörtgenin çevresinin uzunluğu 108 santimetredir. Bu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu uzun kenar uzunluğunun yarısı kadar olduğuna göre hemen altına şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. İfademize iyi bakalım. Kısa kenarın uzunluğu uzun kenarın uzunluğunun yarısı. Ben şöyle yapayım arkadaşlar. Kısa kenara ben bir birim desem arkadaşlar. Üçgen diyorum birimime. Uzun kenarımda 2 birim olacaktır. Burası da 2 birim olacaktır. Toplam çevresini topladığınız vakit 2 burada var, 2 burada var, 4, 5, 6. 6 birimin toplamı 108'miş. 108'i ben 6'ya böldüğüm zaman 1 birimi bulurum. 108 bölü 6, 1, 6, 4, 48'in içinde 6, 8 kere var. Demek ki benim üçgenim yani bir birimim 18. Bana neyi soruyor? Uzun kenarlarını ve kısa kenarlarını. Kısa kenarlar 18, uzun kenarlar 2 tane olduğu için 36. 6. soru. Çevresinin uzunluğu 20 santim, kenarlarının uzunlukları birer doğal sayı olan farklı çokgenleri defterimize yazalım. Toplamı 20 olan üçgenler oluşturabiliriz. Evet, farklı üçgenler oluşturabiliriz. Örneğin ikizkenar üçgen oluşturduğumuz vakit diyelim ki ben buraya 3 desem, buraya da 3 desem, 3 3 daha 6, 20'den 6 çıkarttım. Burası 14. Hepsi farklı da olabilir arkadaşlar. Farklı çeşit kenar olarak düşünebiliriz. Diyelim ki burasına 5 desem, burasına 6 desem 11, buraya 9 kalır. Biz de toplamı 20 olan farklı şekilde üçgenler çizebilirsiniz. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.